Size bir Japon yazarın kitabını tanıtmak istiyorum. Okuyabilecek miyim adını? Onu da bakalım, deneyeceğim. Kazuo Ishiguro. Ödüllü bir yazar. Beni Asla Bırakma. Kitabı okumaya başladığımda e, heyecanla birkaç sayfasını biliyorsunuz. Biz bu kitabı Yaşamda Edebiyat toplantılarımızda okumaya başladık. Ve kitabı okuduktan sonra tabii tartışıyoruz, yazar hakkında konuşuyoruz, bilgi ediniyoruz. Ee, akabinde filmini izledim. Dediğim gibi e, biraz ürkütücü, sanki farklı bir gezegende yaşanıyor bu olaylar. Elbette bizim dünyada da hani böyle bir şey olmuyor ama buna benzer e, olaylar oluyor elbette. Dediğim gibi bana ürkütücü geldi, hayal kuramadım. Bana stres stres yapıyor. Ee, hayal kuramadığım bir romandan da pek keyif alamıyorum açıkçası ama heyecanlı. Ee, bu tarz kitapları sevenler e, okuyabilirler. E, filmi de e, sürükleyici ama aynı şekilde ürkütücü. E, ben daha çok hayal kurulan kitapları seviyorum. Çünkü ruhumu e, yumuşatıyor ve hayal kurup e, sürekli hayal kurmaktan bahsettiğimin farkındayım. Ama hayal kurmak da çok önemli bir şey. Birçok hastalığa iyi geldiğini düşünüyorum hayal kurmanın. Ve çok okuyup da kelime haznemizi de geliştirirsek hem hayallerimiz hem rüyalarımız zenginleşebiliyor. Keyifli okumalar diliyorum. Sevgilerimi yolluyorum.